Araba alacağım ama problem yaşarsam bu derdimi kime anlatacağım? Böyle bir derdimiz artık kalmıyor arkadaşlar. Bunu çözmek üzere iki arkadaş güzel e, bir adım attı. Şu anda onların e, açtığı dükkana doğru yoldayım.
İrlanda'ya gitmenin yollarına bakıyorsan tabii ki de dil okulu.
Biliyorum.
Yani yüzde seksenimizin geldiği şekilde dil okulu.
Hı hı.
Baktım ben Stamp dördü ne zaman aldım? Abi dedim ben sektör değiştireceğim. Çünkü security bana göre değil.
Burada mekanik o el işlerini bulmak gerçekten zor. Hani öyle eliniz bir şeye yatkınsa zaten boş kalma gibi bir ihtimaliniz çok zor yani.
Abi deli gibi adam gelmeye başladı. Ben günde evin önünde iki üç araba yapmaya başladım. Evin önünde. Lan komşular bakıyor böyle yazık falan diyorlar.
<laughs>
Yağmur, çamur, kış. üç ay dört ay böyle çalıştık.
Halbuki şu anki garajın altyapısı yani bu.
Aynen öyle.
İrlanda'nın mekanik sorununu çözdük. <laughs> Arkadaşlar sayesinde İnşallah daha güzel şeyler olacak.
<laughs> Estağfurullah.
Evet dostlar, tekrardan merhabalar. Kısa bir süre sonra tekrar karşınızdayım. Umarım güzel zamanlar geçiriyorsunuzdur. Umarım hafta sonuna hazırsınızdır. Bu video muhtemelen hafta sonundan bir gün önce e, gireceği için hafta sonumuzun en güzel geçmesi dileğiyle başlıyorum videoya. Bugün tekrar güzel bir konuyla karşınızdayız. Çok önceki videolarda bahsettiğim bir konu e, üzerine aslında yine bizim e, Türk arkadaşlarımızın, yine Türk aklının Türk zekasını kullanarak ve problem çözücülüğe odaklanarak bir girişimcilikten bahsedeceğim. Yeniden icat etmediler fakat güzel bir girişimde bulunan arkadaşlarla bugün e, bir görüşme yapacağız. Onları size tanıtmak istiyorum. Yaptıkları işleri vesaireleri göstermek istiyorum. Uzun zamandır beni takip eden arkadaşlar daha iyi hatırlar. Bu araba alma, motor alma konularında bahsetmiştik sanırım. Bu mekanik olaylarının, yani servis olaylarının, işte tamirci olaylarının e, İrlanda içerisinde ne kadar zorlu olduğundan bahsetmiştik bir videoda. Hala bu süre, yani bu süreç hala devam etmekte. Yani bir arabanızın, motorunuzun e, bir bakımını dahi yaptırmaya kalktığınız zaman size verilen randevu, işte size verilen e, gün, yani bir hafta, iki hafta, bir ay, iki ay dahi sürebiliyor. Kamera karşısındaki arkadaşlarımız bu problemi çözmek adına Dublin'in ilk Türk araba servisini açmış bulunmaktalar. Ve şu anda yaklaşık üç haftadır kendi arabam için bulamadığım servisi kendilerini arayarak iki gün içerisinde randevu almış bulunmaktayım. Şu anda onların yanına doğru gidiyorum. Ee, arabamın fren balatalarını değiştireceğim. Yağını, suyunu, filtresini vesaire bunları değiştireceğiz. Bugünkü konumuz bu arkadaşlar. Hani işte araba alacağım ama ya işte İrlanda'da ya bir şey bozulursa kime baktıracağım?
İşte bir problem yaşarsam bu derdimi kime anlatacağım? Böyle bir derdimiz artık kalmıyor arkadaşlar. Bunu çözmek üzere iki arkadaş güzel e, bir adım attı. Daha da güzel olacağına inanıyorum. Şu anda onların e, açtığı dükkana doğru yoldayım. Dükkan isimlerini, adreslerini, telefonlarını, her şeyini paylaşacağım. Yani Dublin'de araçlarla ilgili en ufak bir probleminiz olduğunda, yolda kaldığınızda, işte ne bileyim araba alırken bir şey danışmak istediğinizde her konuda bu arkadaşlardan yardımcı olmalarını isteyebilirsiniz. İrlanda'nın en büyük problemlerinden birisi biliyorsunuz ki e, N C T olayları. Yani bu bizim Türkiye'deki e, muayene olayları. E, kendileri bu muayene ön bakımlarını da zaten yapıyorlar. Dublin'e geldiğimden beri sürekli arabalarla e, haşır neşir olmak zorunda kalan bir insan olarak e, yani ben biliyorum Dublin'deki mekaniklerle yaşanılabilecek az çok problemleri. İzlemede kalın. Umarım bu video böyle birilerine hayalleri için bir tık daha dokunur. Seyirde kalın. Görüşmek üzere. Kabin filtresini de değiştiriyoruz. İçerideki kirli havayı filtre eden şeylerimiz şu zımbırtı. Göstereyim. Göker kardeşimiz halledecek o işi. Evet arkadaşlar, bakımın önemi görüyorsunuz.
Bak bunlar hep motordaki pislikler bak.
Babacım bu ne ya? Bu ne babacım ya?
Sıfırını takacağız.
Yazık günah bu arabaya ya. Bu arabanın da canı var ya. Kara şimşeğim benim ya. Yenisi evet arkadaşlar, görüyorsunuz farkı.
İtalyan. Tertemiz. Şimdi şu o-ringleri de değiştiriyoruz. Bak şu o-ringleri her bakımda tazesi takılıyor.
Abi mekanik bilgi de veriyoruz biz bu videolarda ya.
Aynen öyle abi.
Böyle bir şey olamaz ya. Evet arkadaşlar, tekrar e, kanalımıza hoş geldiniz. Türk Mekanik'in kurucularından e, Kemal arkadaşımızla birlikteyiz. Söz onda, ben zaten yolda gelirken e, birçok şey anlattım. Sendeyiz abi.
Teşekkür ederim Özcan'cığım. Merhaba, benim ismim Namık Kemal. Buraya iki bin on yedi senesinde E V S'le geldim. O zamanlar YouTube'da yapıyordum. Bir sürü videolar yaptık ki insanlar hani bedava yurt dışına çıkabilsin diye.
Evet.
Sonra iki bin on sekizde vize bitince vize şartlarından dolayı geri döndüm. Ama biraz da o zamanlar Türkiye bu kadar kötü değildi.
Hı hı.
Ve aklımda hep şey vardı. Türkiye'ye gideyim bir şeyler yapayım. Hani iki bin on yedinin sonu iki bin on sekizde bitti vizem.
iki bin on yedi zamanında değil mi? Hı hı.
Bir seneydi E V S.
Evet abi.
Avrupa Birliği Gönüllülük Projesi.
Sonra döndük Türkiye'ye. Bir böyle hışımla başladık. Marble'da, Marble şirketine çalıştım. Mermer şirketinde Denizli'de.
Hı hı.
Mar-, Lucra Marble'da.
Pamukkale Üniversitesi mezunusun bu arada.
Pamukkale Üniversitesi mezunuyum. Siyaset mezunuyum ben. Hani sanayide falan küçükken çalışmışlığımız var ama yani bu işleri ben burada öğrendim.
Hı.
Son bir, bir buçuk senede öğrendim.
Evet. Senden önce biraz anlattım abi onu.
Öyle mi?
<laughs>
Abi işte baktık Türkiye'de olmuyor. iki bin on dokuzun ortasına doğru. iki bin on dokuzun başında dedim ben dedim tekrar Türkiye'den ayrılacağım. Bir sene, tam bir sene dayanabildim.
Tamam.
Baktım olduğum yerde sayacağım. Yani gelecek de kötü.
Hı hı.
Abi öyle olunca ne yapacağız? Yurt dışı tekrar. Ya İstanbul ya yurt dışı.
Evet.
Abi İstanbul'daki bütün arkadaşlarımı aradım iki bin on dokuzun başında.
Hı hı.
Herkes dedi ki aman aman yani trafiği, parası, kirası.
Yapma. <laughs>
Ben kafayı kırdım bundan sonra, dedim ben yurt dışına gideceğim. Nereye gideceğim? En sevdiğim memleket İrlanda'ya gideceğim.
Hı.
Abi İrlanda'ya gitmenin yollarına bakarken tabii ki de dil okulu.
Dil okulu.
Yani yüzde seksenimizin geldiği şekilde dil okulu.
Hı hı.
O ara askerlik problemi. Askerliğe gittik.
Hı hı.
Bedeli tutmadı. altı ay Tekirdağ'da askerlik yaptım. Zaten askerde kafam tamamen oturdu. İşte eski şirketim Deniz abim sağ olsun, Marble şirketinin sahibi yardımcı oldu.
Tamam. Hı hı.
Bana bir dilekçe yazdı. İşte çalışanımız beni çalışır gösterdi.
Hı hı. Hı hı.
Çalışanımız yurt dışına gidecek. E, dili öğrenip gelecek. Çünkü biz Avustralya'ya, Amerika'ya falan mermer gönderiyorduk.
Hep bu şekilde. Oo, çok iyi abi. Aynen.
Öyle olunca bizim o insanlarla konuşmamız için güzel bir dilekçe yazdık kendi ağzımdan.
Hı hı. Tamam.
Ona imza attırdım, vizeye başvurdum. Dil okuluna geldik abi.
Evet.
Girsin. Ah, sorry.
<laughs> Gel gel bir şey olmaz.
Göker, Göker Bey de diğer
Göker de
Merhaba.
kurucularımızdan.
benim ortağım, en yakın arkadaşım.
Aynen. Göker, Göker'den de
Beraber kurduk bu işi.
Aynı şey, aynı
bahsettim abi.
Aynen.
şekilde.
Ama o kendisi şu an biraz yoğun olduğu için e, şey
Ne yapacaksınız?
<laughs>
Hayat mücadelesi. Gördüğünüz gibi İrlanda'da hayat zor.
<laughs>
Neyse abi dil okuluna geldik bu sefer.
Evet abi.
Askerliği aradan çıkarınca kafayı kırdık.
Tamam.
Bitti. Abi şimdi burada tabii sen diğer videolarında da bahsetmişsindir.
Hı hı.
Stamp iki öğrenci vizesiyle çok şey yapamıyorsun.
Evet.
Stamp bir, Stamp dört almamız lazım. Önce bir sonra dört.
Hı hı.
Öyle olunca ben dedim en güzel nasıl alabilirim? Security. Security işine girdik abi. Hemen bir license aldık yedi yüz euroya.
Tamam abi. Hı hı.
Ben bir şirkette koronanın başladığı gün işe girdim. Daha önce de barlarda çalışıyordum security olarak.
Evet, hatırlıyorum. Evet, evet.
Ama baktım bütün her yer kapandı. Yani korona girince.
Hı hı. Tam o zamanlar.
Dedik security olalım.
Tamam.
Devam edelim oradan. Çünkü ekmek var, altmış yetmiş saat veriyorlar ve gün hani bizim gibi öğrenci bir adam için altı yüz yedi yüz euro çok güzel bir para.
Hı hı.
Hem de oturarak yani masa başı iş gibi bir şeydi.
Güzel paraydı, evet. Aynen.
üç sene orada çalışmak zorunda kaldım Stamp dördü almak için.
O security işleri de çok meşhurdu bu arada.
Aynen aynen yani bizim Türklerin yüzde altmışı yetmişi erkeklerin genellikle security yapıyorlar.
O zamanlar yani. Evet.
Çünkü rahat iş yani, duruyorsun.
Hı hı.
Yani kötü yerler var mı? Var ama iyi bir yere denk geldi mi tadından yenmez. Baktım ben Stamp dördü ne zaman aldım? Abi dedim ben sektör değiştireceğim. Çünkü security bana göre değil.
Hı.
Çünkü geçici bir iş. Şey gibi düşün hani. Garsonlukla başlanır yani restoran sahibi olmak için.
Evet. Hı hı.
Security şirketi kuramayacağım için abi burada ne iş yapıyor, ne para yapıyor? Burada el sanatları çok iyi para yapar.
Evet.
Bunun marangozu, terzisi, özellikle elektrikçisi, Su tesisatçısı. Burada paraya para demez yani.
Evet, yani. Hı hı.
Çünkü aynen öyle, inşaat da öyle.
İnşaat sektörü ve mekanik sektörü. Evet.
Yani el işçiliği olunca dedim ne yapacağız? Abi ben arabalara bayılıyorum. Yani küçüklüğümden beri.
Öyle bir şeyin vardı senin aynen.
Hani kendi arabalarımı yapmaya başlamıştım o aralar.
Hı hı.
İşte bir gün spor salonuna girdim, cam açık kalmış, içeri su girmiş. Kapıdaki bütün tesisat çöp. Lan gitsem bir yere dört yüz euro diyorlar.
Zaten aynen.
Hani dedim ben bunu kendim yaparım.
Ki bir de randevu bulamıyorsun.
Abi açtım, aldım işte Halfords'tan bir takım set küçücük.
Malzemelerini. Hı hı.
Scirocco'nun kapısını evin önünde söktüm. Söktüm, bütün parçaları ayırdım, temizledim, taktım, çalışıyor. Lan dedim ben bu işi yaparım ya dedim. Ya zaten hani babadan gelme bir babam beni hiçbir zaman bisikletçiye göndermedi.
Hep kendin.
Hep kendimiz bahçede yaptık bisikleti.
Hı.
Anahtar tutmayı biliyoruz yani. E kendi arabamı da tamir etmeye başladım ki burada cam, işte bu, bu tarz işler en pahalı işler.
Hı hı. En pahalı işler aynen.
Motor kadar pahalı. dört yüz lira yapıyorlar bir cam. Dedim ben bu işi yaparım. Sonra şans eseri biraz önce gördüğünüz Göker'le yolda tanıştık. O da nasıl? Delivery yapıyor bu çocuk da. Yeni gelmiş üç dört ay.
Şu yolda kaldığı muhabbet değil mi?
Ha abi o zamanlar ben kendi arabamla ekstra e, delivery yapıyorum. Bir McDonald's paketi vardı.
Hı hı.
Götürüyordum. Bir baktım lan sol tarafta bir motor yatmış. Yanında da biri yatıyor.
Hı hı.
Motoru tamir etmeye çalışıyor.
Eyvah.
Gece dokuz on. Lan dedim kafasında bandana vardı. Burada da Brezilyalı çok deliveryci var. Dedim Brezilyalı yolda kalmış. Paketi atayım gelirim.
Hı.
Gelirken hala oradaysa duracağım. Yardım ederim.
Hı.
Yani en azından evine götürürüm. Belki ben vida sıkarım falan.
Hı.
Benden önce bir arkadaş durmuş, Ömürcan.
Hı. Ömürcan. Senden önceki videoda.
Ha, öyle mi?
<laughs>
Ömürcan durmuş. Ben de baktım Ömürcan'ın Mercedes'i orada. Ben de durdum. Zaten duracaktım.
Hı.
Ömürcan'a gittim. Ne oldu? Bunlar, bunlar İngilizce konuşmaya çalışıyorlar.
<laughs> İki Türk.
Yani Gökhan, ha, Gökhan İngilizce'de çok iyi değildi o zaman.
Hı.
Ömürcan'ınki iyiydi. Konuşuyorlar falan. Ben de Ömürcan'a dedim ne olmuş lan dedim Türkçe. Ha dedi siz Türk müsünüz dedi.
Şaka yapıyorum.
<laughs> Köken Türk. Abi o gün o çocuğu işte evine bıraktık falan.
Hı.
Çekiciyle motorunu götürdük. Bu çocuk hani bize bir minnet, minnet duydu böyle. O günden beri bizim yediğimiz içtiğimiz acı gitmez Göker'le.
Abi çok güzel bir arkadaş.
Öyle bir arkadaşlığımız başladı.
Aynen.
Kendinden anlatıyor. Abi neler neler anlatıyor. Deniz motorları söküyormuş da arabalara, Amerikan arabalarına yapıyor.
Tabii tabii.
Ben o zamanlar şey diyordum ben, sallıyor falan.
Hı hı.
Abi baktım benim bir Audi'm vardı işte. Bu sefer de şeyi, torpidosu kırıldı.
Hı hı.
Abi torpido bulmak beş yüz altı yüz euro bir torpido.
Hı hı. Şaka gibi.
Gittik çıkmacıdan elli euroya aldık. Göker dedi ben takarım.
Hı hı.
Abi beraber oturduk. Beraber taktık. Airbag lambası yandı. Onu söndürdük. Kapıyı söktük. Kilit bozuktu falan.
Hı hı.
Baktım Göker çok iyi yani.
<laughs> Yapıyor adam.
Yani ben, ben benden çok iyi.
Hı hı.
Öyle olunca o gün yakın arkadaşız zaten.
Biz bu işi yaparız.
E, kendi arabalarımızı da yapıyoruz.
Hı hı.
Sonra Göker'i o zamanlar Edi Rakes'te burada hamburgercisi çalışıyordu. O da kafayı kırmış. Ben demiş hamburger yapmayacağım. Kendi işim. Mekanik olacağım ben demiş.
Hı hı.
Çocuk daha geleli üç dört ay olmuş yani. Stamp ikisi var.
Hı.
Abi Göker'le birlikte Daneri civarında, Güney Dublin civarında elli yere C V bıraktık.
Hı hı. Mekanikçi olmak için.
Mekanik istiyor yani mekanik arıyor musunuz diye giriyoruz, dalıyoruz böyle bir yere.
Hı hı.
Göker anlatmaya çalışıyor aksanıyla, İngilizcesiyle. C V'sini bırakıyor, gidiyoruz.
Hı hı.
Yani kimisi soru soruyor, kimisi hiç yerine takmıyor.
Hı hı.
Abi ondan sonra baktık biri döndü. Suzuki main dealer burada.
Benim arabayı aldım ya.
Ha senin arabayı aldın ya.
<laughs>
Çocuğu dedi şunu yapabiliyor mu? Yapıyorum. Bunu yapabiliyor mu? Yapıyorum. Tamam gel pazartesi başla dediler çocuğa. Çocuk Stamp iki ile mekanik oldu.
Onlar onlar ya zaten arkadaşlar burada mekanik o el işlerini bulmak gerçekten zor bir nimet yani. Burada e, her defasında anlatıyoruz. Zaten gelmeden önce de böyle bir şey vardı. Ben gelince bunu anladım yani bu kadar gerçekten ihtiyaç olduğunu. Hani öyle eliniz bir şeye yatkınsa zaten boş kalma gibi bir ihtimaliniz çok zor yani.
Sonra işte Göker orada çalışınca tabii daha profesyonel oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü her ülkenin N C T'si yani tüyü farklı.
Farklı. Evet. Burada en büyük sorunlardan biri zaten o.
İşte bizim ha o şimdi ona bir sürü araba gelince onunla mekanik olduğunu duyan Türkler Göker'i arıyor. Ondan sonra baktım tam o ara benim Stamp dördü aldığım zamanlar.
Hı hı.
Ben de dedim mekanik olayım lan dedim. Ne olacak dedim.
Hı hı.
Deneriz. En kötü ha en kötü üç ay beş ay çalışır çıkarım, elimde hayat boyu bir tecrübe olur.
Zaten bu ülkenin böyle bir sıkıntısı var. Hı hı.
Kendi arabalarımı yaparım. Abi işe girdik. Oğlum köpek gibi çalışıyoruz. Günde dokuz on araba yaptırıyorlar bana.
Hı hı.
Bir de arabaların şimdi tamam motor hep aynı sistemde çalışır ama birinin air filtresini tepeye koyuyorlar.
Hı hı.
Birinin motorun kenarında.
Aşağıya. Ha.
Biri bambaşka. Günde on araba yapınca da arabaları tanıyorsun, öğreniyorsun.
Aynen.
Bir de şimdi adam geliyor N C T'den neyden kalmış. Biz bunları öğreniyoruz yani.
Hı hı.
N C T neyi bırakmış. Onları tamir ediyoruz. Hiç hayatımda görmedim. Yani ben bu işe başladığımda brake pads değiştirmeyi bilmiyordum.
Evet.
O kadar. Balata.
Bugün de onları değiştirdik.
Ha, mesela.
<laughs>
Abi kendimizi geliştirdik.
Evet.
Yani ama çok çalışıyoruz. Yani pazartesi, cumartesi arası sabah dokuzdan sekizden akşam beşe kadar, altıya kadar.
Akşam beş altıdan sonra da arkadaşların arabasını yapıyordun yani.
Ha, ondan sonra da şimdi benim orada çalıştığımı duyan Türkler Göker'e yazdıkları gibi bana da yazmaya başladılar.
Hı hı. Evet.
E biz de şimdi e, ekstra çalıştığın için, adamın garajında kendi işçiliğini kullandığın için Türkleri ucuza yapıyorsun.
Evet.
Mesela sallıyorum sen geliyorsun brake pads'ini Jerry Cafe'de arabayı aldın Göker'in çalıştığı yerde beş yüz altı yüz euroya değiştiriyorsun.
Hı hı.
Ben iki yüz elli euroya değiştiriyorum.
Evet.
E öyle olunca bizim Türkler beni arıyor. Ondan sonra Hindistanlar aramaya başladı.
Hı hı.
Taksiciler gelmeye başladı. Oğlum ben dükkandan çıkamıyorum. dokuzda giriyorum. Ya biz Göker'le bir keresinde Göker'in komşunun arabasının klajını yaptık. Gece ikide gittik eve.
Ben hatırlıyorum oraları.
Yani böyle olunca biz işi öğrendik.
<laughs> Aynen.
Yapa yapa öğreniyorsun bir sene. Sonra ben abi baktım çok çalıştım, tamam mı? Böyle bir bunaldım böyle.
Hı hı.
Lan ne olacak böyle? Çünkü niye? Abi günde ben bin bin beş yüz euro para kazandırıyorum mekan sahibine.
Dükkanına.
Ben alıyorum yüz elli euro. Lan dedim bu dedim fair değil. Böyle bir şey olmaz.
Evet.
Ben dedim yalan söyledim. Ben dedim gidiyorum dedim. Ee, Türkiye'de hastam var dedim. Çok kötüymüş.
Hı hı.
Ölecekmiş dedim. Bastım uçağa atladım gittim. İçimden geliyor mu oraya dönmek?
Hı hı.
Gelmiyor.
Yani.
Çünkü adama çalışıyorsun yüz elli euro. E kendi işimi yaparım. Günde yüz elli euro kazanırım.
O imkanın da var zaten.
Kafam rahat. Kahvem, çayım, müziğim mis gibi.
Hı hı.
Abi sonra ben dedim çıkıyorum.
Hiç yazmadım bile oraya.
Hı hı.
Türkiye'den geldim. Freelance çalışmaya başladım. dört ay Göker'in evinin önünde. Şimdi house böyle apartman değil.
Hı hı.
Elektrik çekebiliyorsun. Yağımız var. Şu arkanda yok.
Bahçesi olan bir yer.
Bütün tuğla arkadaki shed'de duruyor.
Hı hı.
Küçük kulübede.
Hı.
Abi deli gibi adam gelmeye başladı. Ben günde evin önünde iki üç araba yapmaya başladım. Evin önünde. Lan komşular bakıyor böyle yazık falan diyorlar.
Vay be. <laughs>
Yağmur, çamur, kış. üç ay dört ay böyle çalıştık.
Halbuki şu anki garajın altyapısı yani bu.
Aynen öyle. Göker de o zamanlar onlar da çocuğu sömürüyorlar. Ona da günlük yüz yüz elli veriyorlar.
Hı hı.
Lan bir de sorunlu bir patronu var. Bu da kafayı kırdı.
Hı hı.
Göker'e bir gün dedim ki oğlum dedim parta geç. Çünkü çıkamayacak işten. Stamp dört alamıyor o zaman. Stamp bir şu anda.
Bu da işte en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi stamp olayları abi.
Ha yani şöyle İrlanda hükümeti diyor ki sen bana diyor bir e, expat olarak yani çalışan olarak geldiysen diyor bir süre çalışmanı istiyorum aynı yerde diyor.
Hı hı. Evet.
Yani sirkülasyonu devam ettiğin için.
Aynen öyle. Devlet politikası.
Mesela bizim Türkler biliyorum adam klinikte çalışıyor, security çalışıyor.
Hı hı.
Sevmiyor ama mecbur.
Mecbur.
E öyle olunca İrlanda'daki istihdamı dengelemiş oluyor hükümet. Yani onlar için mantıklı.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Ha bizim için de mantıklı. üç sene çalışıyorsun, stamp dört alıyorsun. İrlanda vatandaş kıvamına geliyorsun.
Evet.
Öyle deyince çocuğa dedik part time'a geç.
Hı hı.
O da dedi ben okula başlayacağım, part time'a geçiyor. Abi part time'a geçti. Bu ara garaj bulmaya aynen.
Fırsat bu fırsat.
Ben D A F'ta, D A F burada sahibinden gibi bir site. Deli gibi mekan bakmaya başladım.
Hı hı.
Güney, kuzey, Wicklow, Miklow nereye varsa.
Her yer. <chuckles> Neresi olsa geliyorlar.
elli altmış yere başvuru yaptık. İkinci gün burası döndü.
Hı hı.
Bu garaj. E, dedi gelin görüşelim.
Çok iyi abi. Aynen.
Abi geldik bir baktık. Abi altı yedi araba alıyor.
Ne?
Kocaman garaj. E, sağ solu boş.
Hı hı.
Tarlanın ortası. Ses seda. İstiyorsan gece ikide clutch indir. Vur Allah yani.
Evet.
Hiç kimse problem yapmaz.
Hı hı.
Park yeri sıkıntım yok. Dedik biz burayı tutuyoruz. Güzel bir fiyata da tuttuk. Bir senelik kontratı yaptık.
Çok iyi abi. Hayırlı olsun.
yirmi gün önce de açtık.
Tamam.
Bak daha boya yapamadım. Daha sobayı kuramadım.
<chuckles> Şu an soğukta ko- konuşuyoruz bak.
Lift ortada. Bak şu yerde bir kutu var.
Evet.
Araba lifti. Rampa mı diyorlar?
Hava hazır.
Ha, rampa.
Aynen. Lifti.
Onu kuramadık. Yani yetişemiyoruz şu anda arabalara.
O kadar yoğunsunuz.
Aynen öyle. Hayat hikayesi böyle abi.
Ben abi çok güzel. Ben sizi tebrik ediyorum. Zaten gelmeden önce yolda da e, bu mekanik bulmanın ne kadar zor olduğunu, yani bir adama yağ su değiştirmenin bile işte bir hafta, iki hafta, hatta üç hafta kesinlikle biliyorum ha.
Keşke bir hafta iki hafta olsa. Reyna'yı biliyorsun. Ali oranın sahibi.
Hı hı.
Bir tane B M W'si var. Senin arabanın station wagon'u.
Hı hı.
Şimdi Dublin'in en zengin Türklerinden biri bu adam.
Evet.
Yani aşikar.
İyi işler, güzel işler yapan insanlar.
Ha, sabaha kadar para kazanıyor.
Evet, evet.
Abi bu adamın arabasına Christmas'a randevu vermişler. Arabada A B S lambaları yanıyor.
Sadece hı hı.
Tekerler çöp. Camlar açılmıyor. Bagaj açılmıyor. Çocuk aç, adamın bebesi, bebeği var. Bebek arabasını koyamıyor. Ve bu adama bir, bir buçuk ay sonraya randevu veriyorlar.
İhtiyacı var. Hani parayla da çözülemeyecek işler yani.
Ha! Bu adam zengin bir adam yani.
Evet. Hı hı.
Hani.
Evet.
Abi B M W main dealer'a gidiyorsun. üç yüz euroluk işi yapıyor sana sekiz yüz euro.
Kesinlikle.
Ne öyle olunca abi gittik Reyna'nın arabasına.
Ki ne zamana yapıyor? Bir de o var. <chuckles> Yerinde.
Biz kebapçıdan aldık. Dört gün sonra ara kebapçıya geri verdik. Ve araba mükemmel oldu yani.
Hı hı.
Şimdi bu adam mutlu.
İşte abi anlat, yani bir daha gider mi oraya?
Ve bugün benim iki kere telefonum çaldı.
<laughs>
Ali bana adam göndermiş.
Evet.
Anladın mı? Ya tanımadığım Türk. Adam hani mesela sallıyorum LinkedIn'de çalışıyor.
Hı hı.
Hani mekanik tanımıyor, delivery'ci tanımıyor, kimse kontak yok.
Hı hı.
Kebapçıya soruyor. E ben o adamın işini güzel yaptığım için içimden hani kendi arabamı yapıyormuş gibi yapıyorum.
Hı hı. Yani ben buradaki bu hikayeyi çekmemin en büyük, yani seni şey almamın en büyük sebebi hani böyle bir karar verip ve bu eksikliği görüp bu yolda ilerlemeni zaten en büyük heves aldım.
Kanka bir de sevdiğin işi yapacaksın.
Kesinlikle.
Ben senin arabanı yaparken zevk alıyorum.
Keyif alarak yapıyorsun.
Anladın mı? Kendi arabamı yapıyormuş gibi yapıyorum.
Hı hı.
Tertemiz yapıyorum. Yani bu bana zevk veriyor. Ve ben şey demiyorum bu sabahlan cumartesi günü ya niye gidiyorum işte soğuk.
Aynen.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Ben severek geliyorum buraya.
Severek. Aynen.
Severek o işi. O zaman zevk de alıyorsun. Hani derler ya sevdiğin işi yapıyorsan aslında çalışmamış olursun.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Bu şekilde. Bak biz bu adamla gece ikilere kadar burada, geçen hafta buradaydık. Her gün iki, on iki, ha
Her gün on bir on ikide gidince artık erken gidiyoruz.
Değil mi? <laughs>
dokuzda, dokuzda onda gidiyoruz yine bugün erken gittik diyoruz. Ama bunu seviyoruz yani.
Abi sevdiğin işi yapmak aynen.
Bir de kendini geliştiriyorsun.
Çok
Her an, her an gelişiyor yani.
her gün başka bir araba geliyor.
Her gün yeni bir şey öğreniyorsun.
Aynen öyle. Valla ben sizi tekrar tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar
Göker'im sağ olsun ya.
Darısı, darısı başınıza.
aynen. Valla
Video için güzel elbiselerini giymişsin. <laughs>
Tabii, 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 tabii.
aynen. Bunu da aynen koyalım abi.
Bu da main dealer'ımızın bize verdiği.
Yani bu saatten sonra daha önce bana soruyorlardı abi araba alacağız, motor alacağız, işte kime yaptı. Yani bu saatten sonra korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Öyle bir hafta, iki haftaya randevu yok. Sizin dükkanın, aynen dükkanın zaten şeylerini de e, lokasyonunu, işte numaralarınızı, hatta bu bir WhatsApp gruplarınız var sanırım.
Elimizden geldiği kadar yaparız abi.
Evet.
Onları da paylaşacağız izniniz varsa
Tabii
Tabii tabii tabii.
arkadaşlarla.
ki, tabii ki. Neden olmasın?
Zevk alırız.
Tabii ki.
Ee, yani artık korkmanıza gerek yok arkadaşlar. İrlanda'nın e, mekanik sorununu çözdük arkadaşlar sayesinde.
<laughs> Estağfurullah.
İnşallah daha güzel şeyler olacak.
Yetişebildiğimiz kadar.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
İnşallah abi. Ee, söylemek istediğiniz bir şey varsa
Çaya kahveyi de bekleriz. Yani öyle sadece
Tabii, her zaman bekleriz.
tabii.
şey, arabanızı yaptırmaya değil. Burada kahvemiz var, çayımız var, sobamız var, mangalımız var.
Mangalları var.
Yani eşinizi alın gelin yani.
<laughs> Etsiz gelmesinler ama.
Şurada man Bak on gün, on gündür üç kere mangal yaptık ve biz yapmadık.
<laughs> Hiç çağırmayın abi.
Bizim
Aynen.
Kendin pişir, kendin ye hizmeti veriyoruz.
Türkler oğlum işte etini alacaksın geleceğim, ben ne çağıracağım?
O benim,
Geliyorsunuz, biz kömür
<laughs>
o benim.
sağlıyoruz. Mangalımız da var.
Aynen.
Aynen.
Abi kamera sizde. Ee, Göker şunu al abi sen de.
Alayım.
Kamera sizde. Arkadaşlar görüşürüz. Ben gerisini devam edeceğim. Şey, videoyu siz kapatıyorsunuz abi.
Tamam kanka.
Ee, inanmak başarmanın yarısıdır derler.
Yani biraz ceremesi oluyor ama güzel oluyor. Yani devamı güzel oluyor.
Biraz öyle, evet.
Tabii bebek gibi emeklemeden de koşulmuyor. Koşman için birazcık acı çekmen lazım. Yani şu anda da yavaş yavaş koşmaya başladık işte.
Aynen öyle. Planlamadan olmuyor. Planlı gidince her şey yerine oturuyor zaten. Videoyu beğenip paylaşmayı ve kanalımıza e, Katılmayı unutmayın.
Arkadan sesleniyor. Aynen.
Abone olun.
Arabanız varsa da yoksa da bekleriz.
Bildirimlerinizi açın.
Gelin. Dediğim gibi çayımız kahvemiz hazır. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Volkswagen. <laughs>
Volkswagen <laughs> bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, güzel bir sohbetin ardından videoya sponsor olan e, PROPAIR'e buradan ekstra teşekkürlerimizi sunuyoruz. PROPAIR eğer böyle arabanıza e, güvenilir ellerin değerek temizlenmesini, bakımını, işte ne bileyim korumasını vesairesini yaptırmayı düşünüyorsa, düşünenleriniz varsa gayet güzel bir servis. Buradan tekrar tüm Marmara bölgesine çalışan bir firma. Sponsorluklarından dolayı tekrar teşekkür ediyoruz. Kendilerine de buradan selam söylüyoruz. Onlarla ilgili e, bilgileri, logolarını vesairelerini de buradan paylaşacağız zaten. Dediğim gibi, yani konuştuğumuz gibi arkadaşlar, yani gördünüz direkt e, bu işin içinde olan birebir kendi hayallerinin peşinden koşan insanlarla e, bir röportaj yaptık. Umarım birileri için tekrar faydamız dokunmuştur. Bu kanalda faydadan başka bir şey görmeniz pek mümkün değil. Umarım birilerinin hayalleri için bir yol gösterici video olmuştur. Hayallerinizden vazgeçmeyin. Yani son söyleyeceklerim bunlar. Hani olmaz diye bir şey yok, imkansız diye, diye bir şey yok. Olay bu şekilde arkadaşlar. Ee, arkadaşların zaten e, me- mekanik garajının ismini, işte lokasyonunu, WhatsApp gruplarını, her şeyini paylaşacağım. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar, selamlar.